Selam. Hem bilgi vermece hem gidebilir olma lüksüne dair bir şeyler söylemek istiyorum. Bu benim evim. Yaklaşık 10 senedir bunun içinde yaşıyorum. Yakıldım, taşlandım, kovuldum. Başıma gelmedik kalmadı. Niye? Sırf onlar gibi olmadığım için. Sırf onların <laughs> söylediklerini yapmadığım için. Sırf onların işine gelmediğim için. Sırf onların egolarını üzerimde tatmin ettirtmediğim için başıma gelmedik kalmadı. Ve yaklaşık 15 aydır buradayım. Ve burada ilk başlarda sıkıntı yoktu. Sonra sıkıntılar çıktı ve bu arabayı oynatamıyorum ben. Arabanın kendisi zaten 6-7 tona yakın bir yük çekiyor. Her oynattığımda milli mesele oluyor. Ve bu olayın bir çözümü var. İlk önce arazi aradım. Sonra çekme karavan aradım. Hepsi ucunda para var. O da bende yok. İşte emekliyim, ancak karnımı doyurabiliyorum. Olayın çözümünü şöyle bulduk. Ve bir olay var çok önemli. Şimdi siz bunu bilmezsiniz ama sizin elinizde olmayan bir yerde sabitseniz, işte eviniz var, işte akrabalarınız, tanıdıklarınız, bilmem neleriniz, ıvırınız zıvırınız. Çok önemli bir olay bu. Sizin gidebilme lüksünüz yok. Alışkanlıklarınız var, mecburiyetleriniz var, ıvır zıvır. Ve benim burada bu araba tuttuğu için bu mecburiyete istinaden ben çok huzursuz ve rahatsız hissediyordum. Ve denklemi şöyle çözeceğim. Yarısını çözdüm çünkü şasiyi ayarladık. Bir tane şasi ayarlıyorum ve üstüne bir tane konteyner koyuyorum. Arabanın içindeki malzemeleri onlara aktarıyorum ve bu hurdaya veriyorum ve gidebilir şansını tekrar elde edebiliyorum. Yani bir problem çıktığında gidebilir olmak çok kıymetli bir şey, biliyor musunuz? Şaka demiyorum bakın. Gidebilir olmak. Yani sıkıntılı ortam, sıkıntılı olaylar, uzaklaş. Doğada bir yer bul kendine, yaşa. Ha, geldiler seni buldular mı? Tamam, sıkıntı yok. Senin derdin dert olmasın istemiyor, dert olsun istemiyorsun ki. Sen problemlerden kaçıyorsun. Ve gidiyorsun. Bu kadar basit. Bir var olma. Çok çok önemli bir şey, biliyor musunuz? Gidebilir lüksüne sahip olabilmek. Bu konuyu düşünün isterseniz. Hadi bay bay.